Merhaba, bugün inanca giden yolların ne kadar farklı, ne kadar şaşırtıcı olabileceğini gösteren iki inanılmaz hikayeyi ele alacağız. İslam'ın ilk yıllarına uzanacağız ve öfkeyle gücün nasıl imana dönüşebildiğini göreceğiz. Şu sorularla başlayalım. Saf bir öfke insanı doğru yola çıkarabilir mi? Ya da ezici bir fiziksel yenilgi aslında ruhsal bir zaferin başlangıcı olabilir mi? Bu sorular kulağa biraz tuhaf gelebilir ama bugün anlatacağımız hikayeler inanç yollarının ne kadar beklenmedik, ne kadar dolambaçlı olabileceğini gözler önüne seriyor. Şimdi bu sorunun cevabını aramak için yedinci yüzyıl Mekke'sine gidiyoruz ve karşımızda birbirine taban tabana zıt iki karakter var. Biri onurundan başka hiçbir şey için yaşamayan vahşi bir koruyucu, peygamberin amcası Hamza, diğeri ise gücüyle nam salmış, bileği bükülmez şampiyon güreşçi Rükane. Pekala, hadi ilk hikayemize, Hamza'nın hikayesine dalalım. Bu hikayenin başlangıcı öyle ruhani bir arayış falan değil, hayır. Saf, filtrelenmemiş damardan bir öfkeyle başlıyor. Her şey bu tek cümleyle başlıyor. Şöyle bir hayal edin. Hamza, dönemin en güçlü avcılarından biri. Bütün gün avlanmış, yorgun argın evine dönüyor. Ve kulağına gelen ilk şey ne? Yeğeni Muhammed'in en azılı düşmanlarından Ebu Cehil tarafından herkesin içinde aşağılandığı haberi. İşte o an Hamza'nın içindeki o koruyucu damar kontrol edilemez bir öfkeye dönüşüyor. O kadar ki evine bile uğramadan fırtına gibi Ebu Cehil'in olduğu yere dalıyor. Yüzleşiyorlar, tek kelime etmeden yayanı Ebu Cehil'in kafasına indiriyor ve tam o arbede anında bütün Mekke'yi şaşkına çevirecek o tarihi ilanı yapıyor. O öfke anının tam ortasında tamamen aile onurunu koruma içgüdüsüyle hareket eden Hamza adeta kükrüyor. Yeğeninin yeni inancına bağlılığını herkesin içinde ilan ediyor ve varsa karşı çıkan hodri meydan diyor. Yani düşünün bir, tamamen öfkeden doğan tek bir hareket Mekke'deki bütün güç dengesini bir anda değiştiriveriyor. O güne kadar savunmasız olan, hor görülen Müslümanlar artık arkalarında Hamza gibi korkulan, saygı duyulan bir savaşçının olduğunu biliyor. Bu onlar için gerçekten de paha biçilmez bir koruma kalkanı demekti. Şimdi Hamza'nın bu ateşli hikayesinden sonra bambaşka bir dünyaya geçiyoruz. İkinci hikayemiz duygusal bir patlamayla değil, tamamen fiziksel bir meydan okumayla başlıyor. Karşımızda bu sefer Rükane var. Rükane kim? Mekke'nin yenilmez şampiyonu, gücün adeta vücut bulmuş hali. Peygamberin yeni fikirlerini duyduğunda onu felsefi bir tartışmaya çekmiyor, hayır, onu en iyi bildiği, en güvendiği alana, yani bir güç testine, bir güreş maçına davet ediyor. Peygamber bu meydan okumayı kabul ediyor ama ortaya ilginç, hatta biraz da şaşırtıcı bir bahis koyuyor.
Eğer seni yenersem diyor, süründen bir koyun alırım. Bakın bu artık sadece bir güç gösterisi değil, aynı zamanda bir irade savaşına dönüşüyor. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Bir değil, iki değil, tam üç kez güreştiler ve yenilmez şampiyon üçünde de sırtı yere geldi. İşte o üçüncü yenilgiden sonra Rükane için her şey değişti. O an anladı ki karşısındaki güç bildiği türden, yani sadece fiziksel bir güç değildi. Allah'a yemin ederim ki beni yenen sen değilsin demesi aslında kendi bildiği bütün gerçekliğin yıkıldığı o aydınlanma anının bir ifadesiydi. Görüyorsunuz, onun inancı Hamza'nınki gibi öfkeden veya kabile sadakatinden doğmadı. Onun inancı kendi gücüyle ilgili bildiği her şeyi yerle bir eden, doğrudan mantıkla açıklanamaz bir kanıttan, bir işaretten doğdu. Peki bu iki zıt hikaye, biri öfkeyle, diğeri güçle başlayan bu iki yolculuk bize ne anlatıyor? Gelin Hamza'nın onur yolunu ve Rükane'nin güç yolunu şöyle bir yan yana koyalım ve inancın farklı yüzlerini daha yakından görelim. Tabloya baktığımızda fark çok net. Bir yanda Hamza var, onu harekete geçiren kıvılcım ne? Yeğenine edilen bir hakaret. İlk motivasyonu aile onuru, tetikleyici, tamamen duygusal, ateşli bir öfke. Diğer yandaysa Rükane. Onu yola çıkaran şey fiziksel bir meydan okuma. Motivasyonu gurur ve gücünü kanıtlama isteği. Onu asıl tetikleyen şey ise mantığının bir türlü açıklayamadığı o soğuk, somut kanıt. Şimdi bu hikayeler sadece geçmişte kalmış dramatik olaylar değil, hayır. İçlerinde bugün bile bizim için geçerliliğini koruyan çok önemli dersler, evrensel gerçekler barındırıyorlar. Peki nedir bu dersler? İlk ve belki de en çarpıcı ders, ilahi takdir meselesi. Yani bazen en kötü niyetli, en yıkıcı görünen eylemlerin bile hiç beklenmedik bir şekilde bir hayra, bir iyiliğe kapı aralayabilmesi. Düşünsenize, Ebu Cehil'in hakareti Müslümanları zayıflatmak içindi. Ama sonuç ne oldu? Tam tersi. Onlara Hamza gibi sarsılmaz bir koruyucu kazandırdı. İkinci önemli nokta da bir yolculuğun başlangıcı ile ilgili. Hamza'nın hikayesi bize şunu çok net gösteriyor. İnanca giden yol her zaman böyle saf, ruhani arayışlarla başlamak zorunda değil. Bazen kabile sadakati gibi, onur gibi daha dünyevi bir sebep o ilk adımı attırabilir. Ve zamanla o başlangıçtaki motivasyon çok daha derin, çok daha samimi bir inanca evrilebilir. Rükane'nin güreşi ise bize bambaşka bir alanda, rekabetin doğası hakkında bir şeyler söylüyor. Bir müsabakayı meşru kılan şey nedir? Hikayeye göre cevap niyette gizli. Eğer amaç karşıdakine ciddi bir zarar vermek değilse ve ortadaki ödül kaybedenin ödemek zorunda olduğu bir kamar değil de kazananın aldığı gönüllü bir hediye ise o zaman sınırlar doğru çizilmiş oluyor.
Ve böylece Hamza'nın öfkeyle başlayan yolu ve Rükane'nin mantığının yenilgisiyle açılan kapı. Bu iki bambaşka yolculuk bizi en temelde şu soruya getiriyor. İnanca giden yolun kendisi varış noktası kadar önemli midir? Belki de asıl mesele yola nasıl çıktığımız değil, o yolun sonunda ne bulduğumuz, neye dönüştüğümüzdür.